Sana da bir, iki, üç. Bu çıktı. Çok tatlı eldivenleri de var.
Bakayım bu hangisi? Bu da mı poz?
Hayır, o star.
Bu star mı?
Ha? Bu pose.
Ha, ben onu star sandım. Bir dakika hemen. Kalemimizle işaretliyoruz.
İşaretleyelim.
Tamam.
Nadir çıktı ikimize de.
Aynen. Nadirlerden çıktı. İyi de yaygın çıkmamış. Ben kaç kez bebeği gösterdiyse.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben bunun bir soğuk suda de, renk değiştirme özelliğine bakmak istiyorum. Su getirelim.
Evet, şimdi giydiriyoruz.
Arkadaşlar ben beni giydirmemiz lazım. Biz başka bir shorts videosunda göstereceğiz. Çünkü evimizde buz yok. Buz yapıyoruz dolapta.
Evet, şimdi.
<laughs> Buzdolabında bek buz buzlukta bekliyor, tamam mı? Shorts videosunda yapacağız. Bundan sonra da başka bir video çekeceğiz. Şimdi giydirelim.
Evet. Şöyle yanlış giydirmişim.
Arkadaşlar burada e, belli oluyor mu? Maya çıkıyor. Maya çıkıyor. Biraz şey var. Bak.
Bakayım. Aa, siyahlı bir mayo.
Yok, siyah değil.
<laughs>
Böyle hatırlıyorum.
Giydiremiyorum. Giydiremiyorum. <laughs>
Çok zor giyiliyor. İşte giydirdim. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada bu videoyu saat kaçta izliyorsunuz? Yorumları yazın. Açıksa tabii.
Şu eteğini giydirdim. Şimdi altından şu eteğini giydirdim.
Arkadaşlar LOL'li videolarımızı seviyor musunuz? Bu arada arkadaşlar sürpriz paket açılım yapalım mı?
Şöyle kıyafetlerini giydirdim.
Heh, tamam arkadaşlar.
Şimdi bilek, bilekliklerini giydireceğim.
Bitti. Benim bebeğim böyle oldu.
Benim bir tek ayakkabıları.
Sıfır kilometrelik bir araba alırım. Mahallede kızlara bana... Lan ben kızım. <laughs> Böyle oldum. Ben çok şirin bir bebeğim.
Ben de giydirdim şöyle.
Ay.
Şöyle oldu benim bebeğim. Her şeyiyle tam takır. Elif'in bebeği de bu şekilde oldu.
Üçünü tutsana. Şunu şunu. Ver dursun. Onu da koy. De çıkanları gösterelim. Zaten orada doğru ya.
Ah.
Şimdi arkadaşlar ilk önce e, koleksiyon listesi çıktı.
Tamam yaptım.
Burada da koleksiyon listesi. Bu Bengüsü'nün. Sonra e, böyle şeyler çıktı. Boş ver bu oyunun şeyi. Bunlardan çıktı. Şöyle. Bunlardan çıktı. Sonra mesajlar çıktı. Aa, ben bunu boyamışım. Bunu boyamamışım. Bunu ilk önce kapattım mı? Unutuyorum. Böyle. Arkadaşlar bu arada bunlar doğru oluyor. Bakın. Özgür kız ya benimki özgür kız. Özgür'e benzemiyor mu?
Özgür kim? Uzun makarna.
Ya ne alaka? Özgür kız ya bu mesaj.
Ha.
Posi Özgür'e benzemiyor. Özgür bir kıza.
<laughs> Bu da Özgür.
Dansçı kız. Dansçı kız. Bayağı bu da zaten dansçı yani. Böyle. Sonra paketlerimiz. Ben paketleri sakladım.
Ben şuraya koy.
Şöyle. Bende beş paket çıktı. Benim sen de göster.
Ben de yedi. Ben paketlerimi şuraya koymuşum. Paketleri niye gösteriyorsun? Şöyle.
Tamam boş ver o zaman. Ee, LOL hakkında nerede?
Onu şuraya koydum.
Hı. LOL hakkında bilgiler çıktı. Sonra bir de özel LOL defteri çıktı. Benim kafam nerede? Ha? Özel LOL defteri çıktı. Bu kadar. Arkadaşlar uzun videolarıma niye çok like gelmiyor?
Uzun diye.
Yani uzun video, shorts olmayanlar.
İşte uzun diye.
İşte bu böyle videolara da çok like gelsin.
Ha.
Bas. Bas.
Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atın. Kanala abone olun. Hemen üç yüz olalım.
Yorum yazın. Yorumlar açıksa.
Yorum yazın. Kanalımı paylaşın. Bay bay.